1000 senedir okumayan bir millet, Kur'an'ın dininin temel ibadetini 1000 senedir yapmıyor demektir.
Ruhuna selam olsun. İnşallah bizler onu hakkıyla anlayıp hakkıyla aktarabiliriz diye düşünüyorum. Tabii Mustafa kardeşim, Murat kardeşim, burada size çok görev düşüyor.
Değerli izleyenler merhaba. Doktor Mustafa Tahir Öztürk ve Murat Yatağanbaba ile Kitaptan Aydınlığa, Aydınlıktan Kurtuluşa programının yeni bölümüne hoş geldiniz.
Türkiye'nin gerzek gündeminde konu elbette ki döviz kuru. Ben bu konuda değişik zamanlarda size çok şeyler öğretmiştim. Gerek yazılarımda, gerek internet programlarımda, gerekse de televizyonda. Bu programda bir özet geçelim. 3 madde üzerinde duralım. Konuya başlamadan önce değerli izleyenler, alıntı yapacağım, atıf yapacağım iki kitaptan bahsediyorum. Yaşar Nuri Öztürk hocamızın eserlerinden. Bir tanesi bu Halkın Yükselişi Hareketi kitabı. Bu kitap değerli izleyenler ilk baskısı 2004 yılında yapılmış. Bendeki 5. baskı 2007 yılında yayınlanan ve aynı zamanda da genişletilmiş hali.
Evet, okuduğumuz kitap nedir?
Atatürk'ü andık.
Onu da söyleyelim.
Yaşar Nuri Öztürk hocamız aktif siyasete ilk girdiğinde dediler ki hocam biz ne yapacağız? Senin düşüncelerin ne? Onları bir kitapçık haline getir. Biz o kitapçığı insana dağıtalım ve o şekilde politikalarımızı anlatalım. Bu Halkın Yükseliş Hareketi, siyasette temel bakış açıları.
Evet.
Aralarında imkanlarımız ve problemlerimiz, insan gerçeğinde birleşmek, Atatürk'ün gözünde Hazreti Muhammed, Türkiye nereden yönetilmeli, İslam imanı mı Brüksel şefaati mı ve de Türkiye'yi kemiren zulümlerin de olduğu kitapta 64 yazı yer alıyor ve 320 sayfadan oluşuyor.
Diğer eserse Türkiye Mektuplar kitabı. Bu kitapta 2004 yılında yayınlanan eseri. Bu bilgileri Yaşar Nuri Öztürk hocamızın şu anda bunun baskısı yok büyük ihtimalle. Türkiye'ye Mektuplar kitabından okuyacağım.
Aralarında haram lokma ve siyasetin çöküşü, siyasal İslam'ın omurga sorunu, İslam akıl ve özgürlük, Karayobaz'ı tanıyalım, dört yandan budanıyoruz, krizler ve haram servetler, halkın günahı yok mu'nun da olduğu 47 yazı yer alıyor ve 270 sayfadan oluşuyor.
Neden hocamızın bu iki kitabını tanıttım? Çünkü Türkiye'nin gerzek gündeminde, yani döviz kuru skandalında bu iki kitaptan yapacağım alıntılarla işin çaresini anlatacağım da ondan. Birazdan programda bu döviz kuru konusunda bu iki kitaptan çareleri beraber okuyacağız, göreceğiz. Türkiye'nin bugün içinde kıvrandığı durumun sebebi ülke servetini, enerjisini yanlış yerlere yönlendirmesi, yatırması. Dünya tarihini inceleyin. İncelediğinizde şunu görürsünüz. Bütün büyük ekonomik buhranlarda ayakta kalan ülkelerin ortak özelliği tarımının ayakta olması. Peki Türk tarım açısından durum nedir? Özetle şudur.
Konuğumuz Murat Yatağanbaba. Allah'a şükür yanımızda.
Süperlerin yolunu açan Cenevre kararlarının tersine tarımda sübvansiyon ne pahasına olursa olsun arttırılmalıdır.
Tabii. Bu arada bir katkı sadedinde bir şey söyleyeyim. Size bunu dikte eden ülkeler desteklemeyi yıldan yıla arttırıyor.
Hı hı.
Veya belli bir seviyede muhafaza ediyor. Ama size diyor ki gümrüklerinizi sıfırlayın ve kendi tarımınıza yaptığınız desteği aşağı indirin, hatta sıfırlayın.
Evet.
2 kere 2 4 eder, 5 diyemezsiniz. Yani bunun sonucunun ne olduğu belli. Demek istiyor ki bu güçler, bu ürünleri üretme, ben sana satacağım.
Evet. Aynen.
Bu kadar.
Şu şeye devam edeyim ben. BOYAP desteği aldırdık ya, devlet desteği, sübvansiyon. Ya bunun miktarı ne kadar acaba? Şimdi söyleyeceğim, seyirciler şaşıracak. Bu bilgileri Yaşar Nuri Öztürk hocamızın, şu anda bunun baskısı yok büyük ihtimalle, Türkiye'ye Mektuplar kitabından okuyacağım. Devlet desteğinden bahsediyoruz şimdi. Bakın. IMF ve Dünya Bankası gibi öncü kapitalist buldozerler süperlerin yolunu açarken zayıf ülkelere tarımda işte devlet desteği yoluna gitmeyeceksiniz diye emir buyuruyor. Öbür yandan efendilerinin ülkelerinde tarım ürünlerine verilen destek inanılmaz rakamlara ulaşıyor.
ABD, AB ve Japonya üçlüsünün tarım ürünleri için sağladığı desteğin bir günlük, yanlış duymadınız, miktarı 1 milyar dolar.
Evet, 3 ülkenin günlük desteği bu ölçüde.
Bu 1 milyar dolar 3 ülkede toplam 45 milyon çiftçiye dağıtılmaktadır. Biraz şunu küçülteyim ben, insanlar anlasın. Ben bu konuda bir yazı yazmıştım. Oradan aktarıyorum. Hocamızın bu verdiği rakamların daha küçük açıklaması şu. Amerika'nın bir ineğe bir günde verdiği destek 2,5 dolar. 2,5 dolar ne demek? Dünyaya göre Afrika'da yaşayan insanların %70'inin günlük harçlığından daha fazla. Böyle düşün. Koca bir kıtada yaşayan insanların %70'inin günlük bütçesinden daha fazla bir ineğe veriyor.
Evet.
Neden veriyor? Ben çocukken bir film vardı. Abdullah adı filmin. Şeytan Halil'de bir karakter vardı orada. Böyle bir çölde bir eşkıya bu adam. O bir cümle söylemişti, hiç aklımdan gitmiyor. Demişti ki, çölde bir damla su bazen bir insanın hayatından daha önemlidir. Bazen de ineğe vereceğin o destek, insana vereceğin destek önüne geçebilir. Çünkü insana verdin mi o günü kurtarırsın belki ama hayvanda, tarımda bu sekteye uğrarsa gelecek nesillerin geleceğin yok olur. Bu dengeyi ona göre devletler sağlamalıdır.
Tabii.
İkinci büyük yanlışlık sıcak para ekonomisidir. Bu o kadar önemlidir ki ben Yaşar Nuri Öztürk'le beraber aktif siyaset yaptığım ve Denizli'den birinci sıradan milletvekili adayı gösterildiğim yıllarda bu konuda bayağı bir ciddi durdum ve açıklama yaptım.
HYP milletvekili adayı Yatağanbaba seçimleri değerlendirirken ilginç bir benzetme yaptı. Yatağanbaba açıklamasında hiç olmazsa ekonomik istikrar var diyerek AK Parti'ye %46 oy veren seçmene, bunun ekonomik istikrar sayesinde değil, Türkiye'ye sokulan 50 milyar dolarlık sıcak para sayesinde olduğunu anlatamadık dedi. Seçmen sıcak parayla uyuşturuldu ve halen de etkisinde. Oysa bugün Türkiye'ye 1 milyar dolar getiren bir yıl sonra 1 milyar 200 milyon götürüyor. Yani Türkiye inek gibi sağlıyor. Oysa bize bizi soyan yıllık sıcak paralar değil, yatırıma gelen ve en az 10 yıl kalacak kaynak lazım.
Üçüncüsü de değerli izleyicim, bir ülkenin para birimini, onun değerini yani ne belirler? Tek şey.
Şöyle söyleyeyim, basit bir örnekle açıklayayım. Bir ülke düşünün, 100 tane yumurta üretiyor. Bu 100 yumurtaya karşı 100 lira basıyor. Demir veya kağıt. Bir yumurtanın fiyatı kaç lira?
1 lira.
1 lira. 100 yumurtayının üretimini daha fazla arttırmak için ne yapman lazım? Tavuklara, yani üreticilere ve de horozlara, yani yatırımcılara iyi bakman lazım. Tavukların bakımını iyi yaparsan, horozların yani yatırımcıların yatırım şevkini yüksek tutarsan, yumurta üretimi 100'den 200'e çıkarsa bir yumurtanın fiyatı kaç lira olur? 50 kuruş olur. Yok, tavuklara bakmazsan, horozların yani yatırımcıların moralini düzgün tutmazsan, yumurta üretimi 100'den 50'ye düşerse ne olur? 2 lira olur bir yumurtanın fiyatı. Fiyatı belirleyen neymiş? Daha doğrusu paranın değerini belirleyen neymiş? O ülkenin üretim gücüdür. Paranın değerini o ülkenin üretim gücü belirler.
Şimdi bu üç şey olmayınca işte biz böyle yok 100 doları bozdurduk, yok 200 dolar aldık. Bu şekilde kıvrana kıvrana bu işi götürmeye çalışırız. Ya pis kapitalist. Sabahtan beri yok dolar şu oldu, yok euro bu oldu. WhatsApp'ımı fakir fakir kokuttun gene. Vıt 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 dakika bası mesaj. Oyalama beni, işim gücüm var. Sokağa çıkardım, full karizmamı gezdiriyorum. Şu Bahariye ve Moda sahilleri yürüyen bir karizma görsün. Senin meselene gelince derdini bana değil, oy verdiğin ben ekonomi uzmanıyım, dünya lideriyim diyene anlat. De haydi, hasta la vista, pis fakir. Ülke yönetenler bu parayı benim anlattığım gibi tarıma desteğe vereceklerine ne yaptılar? Betona yığdılar. Netice ne oldu? Her taraf beton yığını oldu. Sadece İstanbul'da şu anda 400 bin konut boş duruyor. Ama buna rağmen kira fiyatları sürekli artıyor. Neden? Çünkü bunların sahipleri bunu sana bana satmak, kiralamak istemiyor. Zengin Araplara. Onlar alsın diye bekliyor. Onlara satmak istiyor.
Bu para şu anda sadece İstanbul'da biriken 400 bin boş konuta, yani sanayiye, inşaata yatırılacağına bu bahsettiğim alana yatırılsaydı biz bugün bu kur şokunda kıvrım kıvrım kıvranmayacaktık. Çünkü sen bu süreçte sosyal devlet olarak gıda ve barınmayı bile bu hale getirdiysen yaptığın politika bu oranda yanlıştır. Bunun kanıtı budur. Bunlar da yetmez değerli izleyenler. Çünkü Türkiye sırtını 3T'ye dayamış. Nedir o? Tarım, turizm ve tekstil. Neden yetmez? Çünkü buna dördüncü bir T de lazımdır. O T de teknoloji. Çünkü siz günümüzdeki şartlara göre, çağa göre teknolojik tarım yapmazsanız örneğin gene başarılı olamazsınız. Bugün bizim Konya kadar olmayan Hollanda, Mustafa Hoca tarımda destan yazıyor.
Doğru.
Nasıl yazıyor?
Doğru.
Teknolojik tarım yapıyor.
En etkin yöntemi kullanarak en fazla.
Ve kendisinin geliştirdikleri de ağırlıkta.
Tabii.
Bunu başardı teknolojik tarımla.
Tabii.
Osmanlı'nın geri kalması sebep o dönemin teknolojisi kara saban neyse Hollanda günümüz teknolojisine göre onu üretti ve dünyada öne geçti. Konya kadar yok ama Hollanda dediğim gibi dünyada tarımda şu anda bir numaraya çıktı. Öyle bir ülke.
İlk sıralar. Evet.
İşte bu sebepten biz Konya kadar olmayan Hollanda kadar tarımda başarılı olamıyoruz.
Elektrik üretimini artırıp ulaşım sistemini raylı sistemlere kaydırmak lazım. O zaman bakın 25 liraya domates yiyorsanız 10 liraya yersiniz. Ha bir de şimdi son dönemde konuştular bunu. Kılıçdaroğlu da anlattı. Kemal Bey de bunları konuştu. İl, il ve bölge bölge ülke çapında, il, bölge, ülke çapında planlama yapacağız diye. İstanbul'da insan domatesi Antalya'dan almaz. İstanbul'un çevresinde üretim merkezleri olur. Bunu da trenle ulaştırırsın merkeze ve domatesi 10 liraya yersin. Tarım ve hayvancılık çok önemli. Birinci öncelikli bu. Çünkü vatandaş beslenmesine önem vereceksin vatandaşın.
Bizim sadece Ardahan, orada yetiştirilen hayvan bütün Türkiye'yi besleyebilir. Et yemeyen insan kalmaz.
Yani bu bir senede çözülür ya. Sadece 2 milyar dolar ayırın bu işe ama planlamayı planlı yapın. Ne yapacaksınız? Bunun için bir birim kuracaksınız ve bunu hesap ve hesaplar açık olacak.
Bu zor bir şey değildir. Ya kıvır zıvır bir sürü yere para harcıyorsunuz. Lazım olmayan yerlere diyelim ki yol yapacaksın, aciliyeti yok. Yani öncelikli değil. Yani yapılacak da öncelikli değil. Bunu tarıma ve hayvancılığa ayır.
Ama işte bu anlattığım politikalar yüzünden çiftçiye, tarıma bu desteği vermemek için kendi yandaşlarını, sanayicileri, inşaatçıları beslemek için ülkeyi bu hale getirdiler. Şimdi siz kıvrım kıvrım kıvranın ama şunu da bilin. Profesör Doktor Yaşar Nuri Öztürk'ün ve benim anlattığım bu politikalar uygulamaya geçmedikçe dövizde kıyamete kadar biz bu indiği çıktığı stresi ve de bütün emeğimizin bu para babalarına akmasını böyle izleyeceğiz. Bundan kurtuluşumuz yok. Onları da hocamızdan biraz okudum. Mustafa Hoca ekrandakiler demesin Yatağanbaba hep Yaşar Nuri Hoca'dan okuyor diye. Ya ben hocamızdan okuyacağım tabii canım, Allah Allah. Ama ben de bu konuda boş bir adam değilim. Mustafa Hoca'nın önünde yeşil bir kitabım var. Adı Millet Olmaktan Uzaklaşıyoruz. İkinci adını Mustafa Hoca okusun.
Toprakçılık ayağı ve toprak satışları.
Evet.
Evet.
Ben bu Türk tarımı konusunda kitap yazmış birisiyim. Orada sizinle alakalı, yani sizin çok kolay anlayabileceğiniz, etkileneceğiniz makalelerim de var.
Evet.
Mesela Pamuktan Nara Beyhude Arayışlar diye bir makalem var.
Evet.
Kırmızı lahana tohumu çelik kasada saklıyoruz diye böyle makaleler var. Bunları beni Facebook'tan bulup ekleyip sipariş verebilirsiniz. Ben bunları size gönderiyorum. Adınıza imzalayarak. Aç parantez, bunu da söyledim ki namımız yürüsün. Buradan karbon kağıdı şeyine düşmeyeyim. Yani ben Mustafa Hoca'dan davet ettiğine göre bu işlere kafa patlatmış. Hakikaten bayağı bir çilesini çekmiş bir adamım. Onun için
Hakkını teslim edelim.
sağ olasın. Aralarında Atatürk'ün cihadı, Cumhuriyet, millet olmaktan uzaklaşıyoruz, Güllerin Efendisi Hazreti Muhammed sürgünde ve de içimdeki polis Allah kitaplarımızın da olduğu, yayınlanmış ilk 10 kitabımızın tamamı Kanada'ya gönderildi. Şunu özellikle vurgulamak istiyorum. Kanada'ya ilk defa kitaplarım gidiyor. O bakımdan çok mutluyum. Ben aslında Kanada'dan bir başkasından ilk bu siparişi bekliyordum.
Yazıştığımızda şöyle diyor. Senin kitaplarını diyor Türkiye'ye geldiğimde Beyoğlu'nun altını üstüne getirdim, gene bulamadım. Boşuna altını üstüne getirmişsin. Her videomda söylüyorum. Yahu benim kitaplarım kitapçılara satılmıyor. Benim imzamla doğrudan okuyucuya ulaşıyor. Yani böyle bir imkan varken niçin insanlar bu imkandan yararlanmak yerine ya anlamıyorlar, dostlar dinlemiyorlar ya da başka bir şey var, bilmiyorum. Kazıklanmayı çok seviyorlar. Her neyse. Esat Mert Bey'le biz Ekim 2014'te, yani aşağı yukarı 6 ay önce filan Facebook'ta arkadaş olmuşuz. Dolayısıyla bu kitaplarımız Facebook arkadaşlarımıza özel kampanyadan kendisine gönderildi. Dediğim gibi yurt dışında olduğu halde siz de dünyanın neresinde yaşarsanız yaşayın, Toronto'da, Toronto muydu? Toronto, her neyse işte Toronto şehrinden Esat Mert Beyefendi gibi sipariş verebilirsiniz. Ondan sonra ben de dünyanın neresinde olursanız olun adresinize imzalayıp gönderiyorum.
Murat'cığıma buradan sevgilerimi gönderiyorum. O kadar güzel duruyor ki zaten onun duruşu da güzel. Bütün her şeyi güzel onun. Yazıları güzel. Yüreği güzel. Kalemi güzel. Gerçekten kutluyorum onu. Hep de takip ediyorum zaten.
Esat Mert Bey'e, ailesine, Toronto'ya ve de Kanada'ya selamlar.
Yatağanbaba kitapları, Türkiye'nin yarınları için akıntıya kürek çekenlerin çoğalmasına çalışan kitaplar.
Yatağanbaba kitapları, şehadet kelimesinin çiğnenen haysiyetini kurtaran kitaplar. Yatağanbaba kitapları, kültürün namusunu kurtaran kitaplar.
Murat Yatağanbaba'nın kitaplarını sahibinden.com sitesinden adrese teslim kolaylığıyla sipariş verebilirsiniz. Videolarımızın çekim, kurgu, montaj, personel masrafları ile eksik ekipmanlarını tamamlamasına destek olmak isterseniz imkanınız ölçüsünde desteğinizi gönderebilirsiniz. Kitap siparişi için site bağlantısı ve destek için IBAN numarası video notunda. YouTube kanalımızdaki yeni videolardan haberdar olmak için abone olup çan zil simgesinden bildirimleri açabilir, programı beğendiyseniz beğen tuşuna basarak videonun daha çok insana ulaşmasını sağlayabilirsiniz.
Şimdi ya bunları uygulamaya koyarsınız ülke olarak ya da gerzek gündeminize kaldığınız yerden devam edersiniz.
Doktor Mustafa Tahir Öztürk ve Murat Yatağanbaba ile Kitaptan Aydınlığa, Aydınlıktan Kurtuluşa programı burada sona erdi. Yeni bölümde buluşuncaya kadar hoşça kalın, kitapla kalın.
1000 senedir okumayan bir millet, Kur'an'ın dininin temel ibadetini 1000 senedir yapmıyor demektir.
Ruhuna selam olsun. İnşallah bizler onu hakkıyla anlayıp hakkıyla aktarabiliriz diye düşünüyorum. Tabii Mustafa kardeşim, Murat kardeşim, burada size çok görev düşüyor.